Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Şu anda Minecraft'ın Proje Prehistoric modunu oynuyorum. Gençler, şu anda görmediğiniz gibi <laughs> diyorum çünkü yani görmüş olamazsınız. Velociraptorlar herkesi öldürdü. Birkaç tane inek falan kaldı. Yine koyalım da. Herkesi öldürdüler çünkü yani. Ordu koysam onları da öldürüyorlar. Çok felaket güçlüler. Dalacaklar mı bakalım. Nerede Velociraptorlar? Bir tane bulacağım mı? Aa bak nasıl öldürüyor. Bak o. Hain tipi var tam da. Tipe bak. Nasıl öldürüyor herkesi. Vay çakal. Ulan onu niye öldürdün? Onun ne suçu vardı? Küçücük Allosaurus'tan ne istediniz? Hayvanatlar. Öldürdüler hepsini ya. Var ya şu anda bir canlı bile bırakmıyorlar bunlar. Burada yani ne koysam paramparça ediyorlar gençler. Öyle bir güçlüler yani. Ne koysam paramparça ediyorlar ya. Ulan şuracık Allosaurus'un ne... Şuracık Allosaurus'un ne kadar canı vardı bebekçik. Bebek kadardı ulan o. Niye öldürdün? Neyse. Burada daha demin burada Kral T-Rex vardı. Onu bile öldürdüler. <laughs> Bu da patronları. Vay Indoraptor tipe bak lan. Tam öldürmelik tip yokmuş şunda. Cani yam yam herkes öldürüyor. Neyse. Kıyasıya bir rakip koyalım yoksa bu her şeyi öldürecek, ben yani söyleyeyim. Her şeyi öldürecek ya abicim sen. Bu arada gençler Stick War Legacy'nin serisine de devam edeceğim. Gençler ama onu sonradan devam ettireceğim. Şimdi. Bu ne dinozoruymuş? Bu zaten varmış. Ne koysam lan bunun rakip olarak? Dinozor koymayayım. <laughs> Büyüyene kadar saldıramıyorlar çünkü. Büyük dinozorları hep öldürdü Velociraptorlar. Bayağı bir kayıplar oldu ama <laughs> yine de saldırdılar hepsini. Şimdi zombi koyayım. Kabuk. Şimdi. Savaşamazsınız herhalde bununla da. Neye doluyor bunlar burada? Ha, köylü vardı. Bu arada beyler ben köyün yarısını böyle yaptım katman kayasıyla. Şurası değil ama. Neyse beyler. Böyle yaptım yani. Öbür yarısı da normal köylülere. Onu yapmaya zaman yoktu çünkü. Savaştılar mı bu arada ne? Husk'la savaşıyorlar, Husk'la. Dal abicim. Dalsana oğlum. Velociraptor dalsana oğlum. Ha dalıyor. Hadi. Dost musun sen bununla? Abi sen oncacık dinozorları öldür. Masum masum. Gidiyorsun masum olmayan mal gibi. <laughs> Böyle bana bakıyor. Bilmem. Şeye de benziyor daha çok. Kabuğa. Zaten kabuk ismi. Neyse. Saat gündüz tamam. Tipe bak. Baksana lan bana. Salak oğul salak. Ben senin büyüğünüm. Şimdi. Aa bu da.
Lan daha lafımı bildi. Daha lafımı söylemedim öldürdü ya. Bu da büyümüş diyecektim. Adamı öldürdü direkt ya. Evcil bir T-Rex yapayım da hepiniz yesin. Durun bir. Evcil bir T-Rex yapacağım, hepsini yiyecek abi. Sen gör. Siz görün lan gününüzü. Suçlu suçlu kabuklara saldırmayın. Gidin masum dinozorlara saldırın. Şimdi nerede bakayım T-Rex? Öldünüz oğlum siz. Bu arada modda Indominus Rex yokmuş. Onu da üzüldüm yani. Şimdi. Yemeyin lan direkt. Daha bu bebek değil. Şimdi biraz yetişkinleşti. Ölecek ya bu dinozor bozuntuları. Bu Velociraptorlar var ya. <laughs> Sevdiğim dinozorların arasında bir de. Zaten güçlüler ya. Bu modda da çok güçlüler yalnız, orası kötü. Bu modda çok güçlüler. Bir tane bulabilirsem direkt öldüreceğim. Caha abi burada. Ah, Indoraptor'u öldürün lan patronu. Gebert. Baksana salak. Dal aferin. Dal. Öldür oğlum. Öldür yavrum. Son seviyesin. Yardımcısını çağırdı vay çakal. Öldür. Öldür. Sen kral dinosun. Lan saldır saldır saldır, sana saldırıyor. Öldü. Oğlum şuncacık raptor bir T-Rex'i öldürdü. <laughs> Bu nedir? Şuncacık raptor bir dinozoru öldürebilir mi? Neyse beyler. Bu arada etrafı gösterip videoyu bitireyim. Etrafta böyle bir şey yok. Lan bak o kadar. Açayım mı lan? Hadi bir nokta alayım, kapatacağım. Zaten videoyu bir jest yapalım değil mi? Şurayı bir... Çıkın evladım. Çıksana oğlum salak. Zombi bozuntuları. Ben bunlara kapıyı açıyorum çıkmıyor. Bu ne abi? <laughs> Dans mı yapıyoruz? Ne yapıyorsunuz? Disco disco. Heh. Fırlayın beyler. Mal zombiler. Daha da büyük diyorlar ha evladına. Neyse beyler. O zaman bu bölümden bu kadar gelsin. Bir de bak zombiler şöyle yapıyor. Kapıyı örtelim bir. Ne bakıyorsun lan tipsiz? Bak ya <laughs> böyle olmaz ki. Şimdilik. Böyle. Şimdi ben kapıyı açıyorum abicim bunlara. Pardon. Öyle değildi. Şimdi ben buradan blokları böyle kırıyorum. Buradan geleceklerine adamlar hala kapıya dideşiyor. Öyle kıracaklar illa. İlla kıracaklar. İlla kıracaklar yani. <laughs> Neyse beyler, şöyle son kez bir de gösterip videoyu bitirelim. Neyse gençler, kendinize iyi bakın ve bay bay.